Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanısın kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni birbirinden Muhteşem fotoğraflar, kareli kamera arkası görüntüleri paylaşıldı. Ve ben de sizler için kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de diziyle ilgili en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden, anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın kanalındaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.